Ezana, iftara 5 dakikamız var.
Alihi ve sahbihi ecma'in. Burada bulunan cemaatimizin, burada bulunan müminlerin geçmişlerinin günahlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Biraz önce okunmuş olan Yasin-i Şerif'in elde edilen sevabı Peygamberimizin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbim.
Doğukan Korkmaz piyade er yavrumuz şehadetlik mertebesine kavuşmuştur. Cenab-ı Mevla kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şehitimizin kanı inşallah yerde kalmayacaktır. Bir ölür, bin diriliriz. Bu anlamda da ben şehidimizin ailesine başsağlığı diliyorum.
Bugün Zonguldak'a geldiğimde tabii biz de acı bir haberle çok üzüldük. Bugün Zonguldak'ımızda, Ereğli'mizde bir şehidimiz var. Doğukan kardeşime Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, büyük Türk milletine sabır ve başsağlığı diliyorum. Tabii iftar programlarında siyaset konuşmuyoruz. Cenab-ı Allah bu mübarek günlerde tuttuğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. 2 gün önce Sayın Genel Başkanımızla beraber Ankara'da bir iftar programında birlikteydik. Merkez Yönetim Kurulu üyelerine Sayın Genel Başkanımızın vermiş olduğu iftarda 4 gün boyunca Zonguldak'ta programlara katılacağımı kendisine ilettim. Ereğli ile programlara başlayacağımızı da söyledim. Sayın Genel Başkanımızın siz değerli dava arkadaşlarımıza ve burayı şereflendiren hanımefendilere ve beyefendilere selam ve iyi dileklerini getirdim. Lütfen kabul edin. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.